Buranın boşaltılmadığını hepimiz biliyoruz. Buraya gelip söylediğinizde gündemi öne alalım. Bir e, bazı arkadaşlarımız açılışa gidecek, programlarımız var demiştiniz. Şimdi e, bu şekilde konuşulmasını da çok doğru bulmuyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben e, bir iki taziye mesajımla konuşmama devam etmek istiyorum. İYİ Parti Meclis Üyemiz Sayın İbrahim Yıldırım teyzesini kaybetti. Yine Meclis Üyemiz Emine Çelik hanımefendi kayınvalidesi vefat etti. Gostivar Dernek Başkanımız Orhan Sipahi'nin amcası, yine yazı işlerinde görev yapan Sevda Çetinkaya hanımefendinin eşi vefat ederek rahmeti rahmana kavuştular. Ee, ben merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine grubumuz ve şahsım adına sabırlar diliyorum. Şimdi arkadaşlarımız bazı hassasiyetler gösterdiler. Ee, elbette tabii her satış bir peşkeş çekmek değildir. Ama bu peşkeşi e, daha önce ben de defalarca bazı satışlarla alakalı kullandım. Yani satışlarla demeyeyim de özellikle eski belediye binasının İlim Yayma Cemiyeti'ne yirmi beş yıllığına bilabedel verilmesi bir peşkeş çekmek değildir, neydi? Şimdi hukuka uygunluktan bahsediliyor. Evet, bu iş hukuka uygundu, hukuka uydurulmuştu. Yani hukuka uygundu derken aslında hukuka da uygun değildi. Vicdanlarda kanayan bir yaraydı ve bu rahatsızlığı, bu rahatsızlığı buradaki meclis içerisindeki AK Partili meclis üyesi arkadaşlarım da duyuyordu. Yani bunu belki ifade edemiyorlardı siyaseten ama yirmi beş yıllığına bilabedel bir kuruma belediye binasının veyahut da bir arazinin, bir emlakın verilmesi peşkeş çekmek değil de nedir? Bunu nasıl ifade edeceğiz? Şimdi başka bir örnek daha vereceğim. Genele gireceğim. AK Parti döneminde yapılmış olan özelleştirmeler. Bunları nasıl ifade edeceğiz? Arkadaşlar bakın. Petrol Ofisi, Tüpraş, Petkim, Tekel, Telekom gibi kurumların üç ay, altı ay sonra satıldığı rakamlara baktığınızda o kişilerin, o kurumların ihalede aldığı rakamların fersah fersah yukarısında satılmıştır. Bunlar bunlara verildiğinde bu peşkeş çekmektir. Bunun adını başka bir ifade kullanamayız. Kullanamayız. Hukuka uygun ihaleyle satılmış ama bu ihalenin bütün altyapısı hazırlanmış, öyle verilmiştir. yirmi iki milyonluk, yirmi iki milyar dolara satılacak olan Telekom'a milli haberleşme kaynağı özelleştirilemez diye Cumhuriyet Halk Partisi ve karşı çıkmıştır. Anayasa Mahkemesi'nden geri dönmüştür ve Türk Telekom altı milyar dolara özelleştirilmiştir. Bu peşkeş çektirmek değil de nedir? Ne diyeceğiz bunun adına? Aferin, çok ucuza sattınız mı diyeceğiz?
Onun için evet bazı kelimelerden rahatsızlık duyabilirsiniz ama bunları ifade etmekte de bizim de haklarımız var. Şimdi arkadaşlar bir şeye daha söyleyeceğim. Spor konusunda ben spordan gelmiş, yani yıllarca amatör kümede futbol oynamış, on dört on altı genç takım çalıştırıcılığı yapmış, A takım çalıştırıcılığı yapmış ve spor kulüplerinde çeşitli kademelerde de yöneticilik yapmış biriyim. Elbette sporla alakalı bizler de yapılan e, şeylerin hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani bu sadece buradaki e, şeyleri, sahaların yapılmasıyla ilgili önünü açmakla alakalı değil. Şimdi bu kadar çok e, yüklenildi işte bu sahaya şunu yaptınız, bunu yaptınız, engellediniz. Size soruyorum. Esenay Spor'un elinden tesislerini niye aldınız? Niye Erok Spor'a, Eyüp, Eyüp'ün içerisinde olmayan bir takıma verdiniz? Bunu nasıl hukuka uydurdunuz? Bunun cevabını verin. Neden verdiniz? Esenay Spor'un tesisi vardı, tesisi saha değil. Bu sahayı Metin Başkanım da çok iyi bilir, sporun içinden gelmiş biridir. Ama çeşitli şeylerle, baskılarla, baskılarla, baskılarla saha ve büyük alabildiğine büyük bir şeyleri vardı.
O zaman düzelteyim, o zaman düzelteyim. Esenler Spor'un tesisi yoktu orada. Saha vardı da. Kulübün değildi yani.
E, bununla ilgili, bununla ilgili Erok Spor buranın takımı mıydı?
Büyükşehir'in geldi.
Yani hala bizim vicdanımızı sızlatıyor orası. Yani bunlar verilirken şimdi çok spor sever görünüyordunuz ama şimdi gelin hadi ona bir cevap verin bana. O zaman sporla alakanız yoktu da bugün mü spora olan ilginiz arttı? Bu konuyu neyse burada kapatmak istiyorum açıkçası.
Evet, başkan.